Nabersiniz kardeşlerim? Ben Fantastik Ceo. One Piece mangasının 867. bölümünün incelemesine hoş geldiniz. Hasır şapkayı fazla sevdim. Bence harika. Live Reaction'da da bunu takmıştım birazcık. Bu arada bölüm mükemmel ötesiydi. Filo amirali olacak 5 yaşında, 5 yaşında amiralden bile üstün filo amirali olacak seviyede bir Yonko. Caramel Ana'nın ruh ruh meyvesi yediği gerçeği. Mükemmel bölümdü. Yapılacak teoriler var, konuşulacak noktalar var ve tekrardan çay partisine dönülecek zaman var. Sizce Katakuri neye isyan etti? Neden yüzü bembeyaz oldu? Yenilecekleri için mi? Biji'nin planını kabullendiği için ve bir şekilde kaçacaklarını düşündüğü için mi? Ya da Big Mom'un oradaki herkesi yok edip katliam çıkaracağı için miydi? 1 milyardan fazla ödüle sahip olan biri için bu kadar endişe sizce fazla garip değil mi? Bölüme 10 üzerinden 8.7 veriyorum. İyi bölümdü, sevdim çünkü bölümde aşırıya kaçan birkaç nokta vardı. Hepsine değineceğim. Öncelikle bir önceki bölümün devamında Big Mom'ı Elbaf'ta Semle krizine girmişti ve etrafı yakıp yıkmaya başlamıştı. Ateşlere vermişti. Gözü dönmüştü. Caramel onu durdurmaya çalıştı. Etraftaki devler müdahale etti ve 350 yaşından büyük bir dev, Dev John öldü. Öldü. Şelale sakalı öldürdü. Bu önemli bir şey. 350 yaşından büyük bir devi öldürmek ve tam 5 yaşında. Öldürdü. Ardından Caramel Ana hemen duruma müdahale etti. Devler kılıçlarını salladı Big Mom'a fakat Big Mom'un koluna dahi zarar veremediler. Big Mom'un kolucuna kılıç sapladığı halde devlerin kılıçları parçalandı. Yonko Kaido. Canavar Kaido. Demirler kesildi. Onu hiçbir şey onu durduramadı. Hapishaneden kaçtı. Gemiler onu götüremedi. İntihar etmeye çalıştı. Ve kimse, giyotinler bile parçalandı. Kimse onu öldürmeye başaramadı. Yanında savaşa gideceksen Kaido'yu götür demişlerdi. Ve şimdi Big Mom. Her neyse, devam ediyorum. Caramel Ana hemen duruma müdahale etti ve ruh ruh meyvesinin gücüyle güneşi ve yıldırımı çağırdı hemen ve olaya müdahale etti. Devler Big Mom'u tutarak Semle yedirdiler ve Big Mom'un krizi sona erdi. Devler Big Mom'u öldürmek istedi. Hayrudin bile olaya müdahale etti fakat Caramel Ana durdurdu ve onu oradan kurtardı. Ardından kuzucuk evini başka bir yerde inşa ettiler. Fakat devler bunun kinini asla unutmadılar çünkü kendi yoldaşlarından biri öldü ve bunu Big Mom yaptı. Hem de 5 yaşında.
Krallıktan krallığa Big Mom'un yaptıkları yayıldı ve büyük ihtimalle devler bunu asla unutmayacaklardır. Devler Big Mom'a aşırı kin gidiyor. Devler bizim müttefiğimiz. Numara 1. Bu kalsın. İkincisi yoldaşlarım. Ardından Kuzucuk evinde Caramel Ana halen işlevine devam etti ve çocukları büyütmeye devam etti. Big Mom olayların farkında değildi. Şelale Sakal mı öldü diyordu hatta. O kadar farkında değildi ve olayları bize masalmış gibi aynı benim anlatış tarzımda anlattılar. Ardından bize bir sahne gösterdiler ve o sahnede Çipiler oturuyordu ve Caramel Ana karşısında oturuyordu. Çocuk taciri Caramel Ana ve gerçek ismi, yani karanlık dünyadaki ismi neydi biliyor musunuz? Ve o an şu an gücüne bakıyorum Caramel Ana'nın, gerçekten aşırı fazla. Ve çizimler gerçekten bu bölüm çok iyiydi. O güneşi, Prometheus'u Caramel Ana'nın elinden çıkarışı, ruh meyvesinin gücünü. Dağ cadısı Caramel Ana, çocuk taciri ve Chippy'ye şunlardan bahsetti. Size bir sürü çocuk getirdim dedi ve bunları hepsini hükümete veriyorum dedi. Sizin amacınız soyluları korumak değil miydi dedi Chippy. Alın size dedi. 5 yaşında bir amiralden bile, hatta filo amiralinden bile güçlü olan çocuk dedi. Eiichiro Oda Big Mom'ı 5 yaşında filo amiralinden bile güçlü yaptıysa o çay partisi dönemin töreninde bize katliam bekliyor. Hem de muazzam bir katliam. Bunları konuştuktan sonra Caramel Ana dedi ki artık dedi emekli ayrılmam zamanı geldi dedi. En büyük dev olan ve ilk asker dev olan John Giant'ı size vermiştim dedi. Ve John Giant'ı biliyorsunuz Kore Amiral'di ve Marineford Savaşı'nın karşısına çıkan bir devdi. Ondan da bize bu bölüm bahsettiler ve bir ara Big Mom'lar şarkı söyledi Kuzucuk evinde. Ve Binky Saki'yi söyleyelim dediler. Bir ara Binky Saki'yi araya koydular ve Binky Saki'yi görmek güzel. Daha doğrusu Binky Saki'yi söylemediler. Korsan şarkısı olduğu için söylemediler. Fakat Big Mom ta o zamanlardan korsan olmak istiyormuş. Bunu ortaya çıkardı. Ve Karamel annenin tamamen bizi yanılttığı ve ihanet ettiği ortaya çıktı. Daha doğrusu Big Mom ihanet etti. Fakat Big Mom bunu bilmiyor. Ardından bize Big Mom'u gösterdiler ve doğum günü 6. yaşına giriyor. Oradakiler doğum gününü kutluyor ve ardından bir gün sonra etrafta ne oradaki çocuklar kalıyor ne de Caramel anne etrafta kalıyor. Yok oluyorlar ve gidiyorlar. Orada bölüm bitiyor ve Big Mom şunu söylüyor. Neredesin anne diye bağırıyor ve şoka girmiş ve krize girmiş ve şokta vaziyette bölüm orada bitiyor ve çay partisi töreninden bir kareyi Luffy'yi bize gösteriyorlar. Ve Luffy böyle duruyor. Elindeki hakiyi gösteriyor büyük ihtimalle. Öyle tahmin ediyorum. Tekrardan bu sayfaya bakmak istiyorum. Son sahnede Luffy'yi size sağ tarafa koyacağım. Eli hakili diye düşünüyorum ben.
Birincisi, ya Luffy burada bir şey sezdi. Yeni bir form ortaya çıkacak, Big Mom'un gücü sezdi o hakiyi. Ya da herhangi bir sahneydi öylesine. Sadece bu teori. Birincisi, Big Mom 5 yaşında Filo Amiral olacak kuvvetteyse diğer Yonkoların gücüne şekilde. Sizce Shanks'ı Micho haldeyken, Roger'ın tayfasındayken Shanks'ı bu kadar güçlü olabilir miydi? Siz bunu tahmin edebiliyor musunuz? Ben tahmin edemiyorum. Çünkü eğer Roger Big Mom'dan güçlü olsaydı neden Big Mom'u devirmesin? Sadece Poneglyph'i alıp gitsin. Roger yeri gelince savaşmayı seven bir karakterdi ve Big Mom'la savaşabilirdi. Neden Roger Poneglyph'i alıp gitsin, Big Mom'la savaşmasın? Belki de Big Mom'a denk değildi. Bilmiyoruz. Belki de denkti. Sonuçta Grand Line'ı fethetmiş en güçlü adam Roger'dı. Big Mom'dan daha üstün olduğunu söyleyebiliriz otomatikman buna bağlı olarak. Fakat geçmişi tam olarak bilmiyoruz. Onun için tam olarak bir şey diyemeyiz. Fakat Roger korsanlar kralı. Bence bu konu gayet önemli. Roger'ın gücü, Big Mom'un gücü. Tartışmalar, Roger'ın Grand Line'ı fethetmesi tamamen Big Mom'dan Poneglyph'i alması falan. Bence aşırı önemli konular kardeşlerim bence bu konular. Şimdi Shanks'ın gücüne bakacak olursak küçük yaşta Micho zamanında Big Mom'dan güçlü olacağını ben hiç zannetmiyorum. Fakat Shanks'ı Yonko olacak nasıl bir güce gelmiş olabilir? Nasıl bir güce gelmiş olabilir? Gerçekten Shanks'e daha fazla saygı duymaya başladım kardeşlerim. Kaido'ya dönüyoruz. Kaido'da büyük ihtimalle çok değişik şeyler çıkacağından eminim ki o da fazla güçlüdür. Ondan da ne çıkacağı hiç belli değil. Her şey gizem dolu zaten. Bence bu konulara ben hiç değinmeyeyim. Karasakal'da girersem işler harbiden karışır. Harbiden karışır. Ama öncelikle Big Mom'un gücü gerçekten Filo Amirali seviyesindeyse bu iş burada biter. Bu çay parti töreni ne Sanji'nin power up'ı ne Luffy'nin power up'ı olsa bile, Luffy form alsa bile bitti abi. Abi Filo Amirali ne? 5 yaşında Filo Amirali'nden üstün güç ne? Bu ne? Abartının abartısı bu. Eğer Caramel Anne kolpalamıyorsa sırf Big Mom'u hükümete satmak için CP'lere olay bitmiştir daha. Bu saatten sonra bakmayın Big Mom'a falan, katliam çıkacak. Oradan hiç kimse bizi daha kurtaramaz. Birkaç kişi sırayla ölecek gibi <laughs> duruyor. Bence Jinbei ölür diye düşünüyorum ben. Jinbei'yi götürelim. Jinbei gitti. Pedro gidebilir. Başka? Yok abi. Bir Vinsmoke'lardan biri gider. Reiju gidebilir. Birileri gidecek. Bundan eminim. Biri ölü. Eğer bu seviye doğruysa Eiichiro'da bence katliam bekletiyordur. Ben bunu düşünüyorum. Sizin yorumlarınız ne kardeşlerim? Bence bu konu gayet önemli. Harbiden eğer böyle bir şey söz konusuysa orada bir katliam olacak. Önce bir kanlar falan akacak orada. Katakuri bile bembeyaz oldu suratı ya. Niye korksun? Biji bilmiyordu bu geçmiş. Kimse bilmiyordu bu geçmişi. Bir Big Mom biliyor. Bir Caramel Anne biliyordur. Bir Big Mom biliyordur. Bir CP'ler biliyordur. Başka kim biliyordur bu geçmiş? Kimse.
Ve Big Mom Caramel Anne'nin ruh ruh meyvesini yemiş. Caramel Anne öldü. Ve halen anne neredesin diyor Big Mom. Öldüğünü bilmiyor. Belki de şeytan meyveden ardındaki gerçeği bilmiyordur ama bilmesi lazım çünkü bir yonko o. Bilmese bile Caramel Anne'nin ruh ruh meyvesi gücünü taşıyor. Belki Caramel Anne %99 ölmüştür ki meyvesi ne arıyor Big Mom'da. Caramel Anne'nin öldüğünü varsayıyorum çünkü meyvesi onda ölmüştür. Meyvesi nasıl Big Mom'a geçsin? Caramel Anne ondan sonra neler yaşadı bilmiyoruz ama. Belki dünya hükümetinin Big Mom için ileride bir kozu falan olmuş olabilir. Acaba Chippy'ye vermeye çalışırken ne geçti aralarında Big Mom ile Chippy'nin? Belki de Caramel Anne'yi Big Mom öldürdü gerçekten. Çünkü Chippy'ler Big Mom'u almaya gelecekler büyük ihtimalle hükümet falan. Fakat Big Mom nasıl bir davranış sergileyecek? Big Mom'u nasıl tutacaklar? Big Mom nasıl kaçıp korsan olacak? Bu hale gelecek? Ruhu meyvesi nasıl bulacak falan. Önemli bir konu bence gerçekten. Belki Caramel Anne son bir sahnede gerçekten dünya hükümetine Big Mom'u satmak istedi fakat kendini döndürmek istedi. İyi bir oldu falan. Big Mom bunu gördü. O yüzden özlüyordu. Çünkü tam hikayenin devamını bilmiyoruz fakat olaylar harbiden karışık. Zehirli bir bozukayla Filo Amirali'nden üstün birini öldürmek. Aşırı başarısız. Çok kötü ya. Bizi katliam bekliyor. Ben şu an aşırı mutsuzluğa <laughs> bağladım. Farkında mısınız yoldaşlarım? Harbiden öyle. Bir sonraki bölümü iple çekiyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Bu saatten sonra katliamdan başka hiçbir teori gelmiyor aklıma. Artık ne Vinsmoke'lar durdurur, ne Luffy, ne başkası, ne Biji'nin planı bu işi durdurur. Bu işin sonunda bence katliam bekliyor. Eğer bu gerçekten Caramel'in dedikleri doğruysa kardeşlerim ve Elbaf'taki devleri bence bu arka bekleyebilirsiniz. Böyle bir şeyi ben öngörebiliyorum kardeşlerim. Böyle bir şey olabilir gerçekten. Böyle bir şey olabilir. Devleri bekleyebiliriz. Elbaf'tan bir yardım bekliyoruz mutlaka bu ark için. Yoksa bunun altından biz çıkamayız hiçbir şekilde. Bence harika bir bölümdü. Güzeldi, eğlendim ve gizem dolu bir bölümdü. Cheap'in işin içine karışması ve Caramel Anne'nin çocuk taciri olması, karanlık dünyadan gelmesi, karanlık altından falan. Çok iyiydi. Yorumlarınızı eksik etmeyin tayfa. Sizleri seviyorum yoldaşlarım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın tayfa.
小さな頃には宝の地図が頭の中に浮かんでいて、いつでも。